Herkese selam dostlarım. Bugün sizlere Instagram hikayeler üzerinden 8 tane ipucu göstereceğim. Bu ipuçlarını birçok insan bilmiyor ve eminim ki sizin işinize yarayacaktır. Hadi hemen ilkine geçelim. Öncelikle Instagram hikayelerini açıyoruz. Buradan bir fotoğraf seçeceğiz şimdi. Şöyle hemen bir tane fotoğraf seçelim buradan. Ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Buradan da çok güzel yazılar ekleyeceğiz. Yani hareketli, animasyonlu yazılar. Şimdi bulmanız için şuradaki sticker kısmına geliyorsunuz. Daha sonrasında GIF seçiyorsunuz. Burada da İngilizce college ve istediğiniz harfi seçiyorsunuz. College W yapalım mesela. B yazalım. Şuradan hemen seçelim. Şu şekilde. Daha sonrasında A'yı seçelim. Bunu da küçültelim şu şekilde. Bir de Y seçelim. Şöyle örnek olarak sadece gösteriyorum. Bunun daha birçok farklı kolajları vardır. Bunları kendi isteğinize göre seçebilirsiniz. Bakın çok güzel bir kolaj oldu. Bunu tabii ki bazılarını farklı yaptım. Mesela biraz farklı oldu. Bunu siz buradan istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı farklı renkleri var mesela. Şuradan bakabilirsiniz. Bir sürü farklı rengi var. Ve bu şekilde birçok yazıyı yazabilirsiniz. Gerçekten çok dikkat çekici yazı oluyor. Hemen ikinci ipuca geçelim dostlarım. Şöyle yine hikayeye giriyoruz. Buradan şu şekilde bir fotoğraf seçiyoruz. Şimdi bu fotoğrafı biraz güzelleştirmek istiyoruz diyelim. Bu yöntem gerçekten çok güzel. Birçok insanın bilmediği ve kullanmadığı bir yöntem. Şöyle fotoğrafa biraz ışık vereceğiz. Şu şekilde örnek olarak bir zigzag çizebilirsiniz. Şöyle çizelim rastgele. Bakın gerçekten çok güzel bir fotoğraf olacak şimdi. Hemen şuradan silgiyi seçiyoruz. Silgiyi biraz büyütelim. Yalnız burada biraz böyle dikkatli yapmanız gerekecektir. Şu şekilde şunu şöyle dikkatlice silelim. Biraz uğraştıracaktır sizi. Şöyle. Ben sadece hızlıca göstermek için yapıyorum bunu. Şu şekilde sadece örnek olsun diye yaptım. Bakın. Sanki arka plan çok güzel böyle ışıklıymış gibi duruyor. Bunu siz biraz özenle yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir efekt veriyor. Hemen üçüncü ipucuna geçelim. Örnek olarak şöyle bir fotoğrafımız vardır. Yine güzel bir yazı eklemek istiyorsunuz diyelim. Şöyle yazıları seçelim. Öncelikle mesela arabaya olsun, İngilizce car yazalım. Şöyle.
Şu şekilde tamamdır. Bunu biraz büyütelim. Bunu mesela nasıl güzelleştirebilirsiniz? Bakın öncelikle şöyle bir yöntem vardır. Şuradan hemen yazımızı seçelim. Şunu da şöyle büyütelim. Şu şekilde arka planını ayarlayabilirsiniz. Burada da biraz uğraşmanız gerekecektir düz olması için. Şöyle olsun. Bakın gördüğünüz üzere çok güzel bir efekt veriyor. Biraz uğraştırıyor tabi. Şöyle bakın. Çok güzel bir yazı veriyor. Daha sonrasında yine bir örnek olarak şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yine şöyle yazıdan şu kalpli olanı seçiyoruz. Ve burada şöyle bir bulutmuş gibi bir şey çiziyoruz. Şöyle ve bu yazıyı buraya taşıyabiliriz. Bakın buradan da çeşitli yazı tipleri vardır. İstediğiniz yazı tipini seçip buraya taşıyabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere hikayenizi çok güzel bir şekilde getiriyor. Dördüncü ipucumuz da şudur. Bakın buradan şöyle nokta, boşluk, bir nokta daha ekleyelim. Buradan çok güzel böyle stil yapabilirsiniz kendinize göre. Şuradan güzel bir renk seçelim mesela. Ne olabilir? Şöyle bir renk olsun. Daha sonrasında bunu büyütüp şu şekilde mesela güzel, daha güzel şekle fotoğrafı getirebilirsiniz. Yine bunu kopyalayarak aynısını da diğer tarafa yapabilirsiniz. Buradan yine şöyle rengi de değiştirelim. Şöyle aynı renk olsun. Bunu da bakın şu alt kısma getirebilirsiniz. Daha sonrasında da mesela buradaki yerlerde yazılar yazabilirsiniz. Herhangi bir yazı olabilir mesela şu şekilde. Buraya bu yazıları böyle güzelce ekleyebilirsiniz. Çok güzel duruyor bu şekilde. Evet, yine hikayelere geçelim. Buradan bir yazı yazalım hemen. Şöyle bir yazı yazdık mesela. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yazıyı seçtik. OK'ye bastık. Buradan eğer rengini değiştirmek istiyorsanız, her harfin renginin farklı olmasını istiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Öncelikle şuradan bu yazıyı seçelim. Daha sonrasında şuradan Rengin üzerine böyle basılı tuttuğumuz zaman bakın bir sürü farklı renk çıkıyor. Bu arada bunu da birçok kişi bilmiyor. Bir parmağınız renklerde olacak. Bir parmağınız ise şuradaki seçmiş olduğumuz yerin şöyle soluna doğru kaydıracağız. Bakın. Bakın nasıl renk değiştiriyor. Evet. Bence muhteşem bir yazı oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Arkasına da şöyle mesela bir bulut şekli ekleyelim. Çok daha güzel durması için. Bakın. Çok güzel görünüyor. Bir sonraki ipucumuz emojileri parlatmaktır. Bakın nasıl yapabilirsiniz. Hemen bir tane emoji seçelim şuradan. Bakın bu herhangi bir şey olabilir. Türk bayrağı olsun mesela. Emojiyi şöyle biraz büyütelim. Ve buradan üçüncü yazı şeklini seçiyoruz. Yani bir değil üçüncü. Bunu biraz büyütüyoruz şöyle. Ve şuna tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada hemen arkası parlıyor. Şurada istediğiniz rengi de seçebilirsiniz. Şuradan herhangi bir beğendiğiniz şöyle yeşil olsun. Bakın gördüğünüz üzere çok güzel efekt vermiş oluyor. Bir diğer ipucumuz da Instagram'dan nasıl 3D şeklinde bir yazı yazabiliriz. Bakın mesela herhangi bir yazı yazalım. Şöyle şuradan şunu seçelim. Instagram adresim İsmail.Raşid. Şuradan çıkıyor zaten. Bakın buradan seçtikten sonra şu şekilde seçtik diyelim. Bunu hemen öncelikle koyalım şu şekilde. Şuradan rengi mesela ne olsun? Rengini değiştiriyoruz. Kırmızı olsun. Daha sonrasında bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra tekrardan aynı yazıyı giriyoruz. Burada beyaz olsun mesela. Ve şuna çok dikkat edin. Yazının boyutu diğeriyle aynı olması gerekiyor. Bakın şöyle çok uğraşmadan yapacağım şimdi. Ve gördüğünüz üzere şu şekilde yerleştirdiğiniz zaman çok güzel 3D efekti veriyor. Onun dışında etrafını mesela çok güzel bir şekilde böyle farklı farklı renkler yaptırabilirsiniz. Ne olabilir? Yine arka planını şöyle boyatabilirsiniz mesela. Şuradan şöyle arka planını mesela kahverengi olsun. Şu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Instagram'da çok güzel bilgiler paylaşıyorum. Eğer takip etmek isteyen varsa beni takip edebilirsiniz. Şöyle hemen kısaca göstereyim. Buradan bilgileri okuyabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve işinize mutlaka yarayacaktır bu bilgiler.
Hadi son ipucumuza geçelim. Şöyle yine aynı şekilde bir fotoğraf seçiyoruz buradan. Bakın fotoğrafı şöyle basılı tuttuğumuz zaman, şuradan şu kalemi seçtiğimiz zaman, basılı tuttuğumuz zaman şu şekilde her taraf boyanmış oluyor. Hemen silgiyi seçelim. Burada da silgiden şöyle istediğimiz objeyi şu şekilde çok güzel bir hale getirebiliriz yine. Şöyle istediğiniz objeyi seçip şuraya da yan taraflara işte yazılar yazabilirsiniz. Şöyle mesela bu şekilde bir sürü yazı yazabilirsiniz. Onun dışında hadi size bonus olarak bir tane daha göstereceğim. Hemen şuradan bir daha seçelim bunu. Bakın arka planın böyle biraz bulanık olmasını istiyorsanız şuradan üçüncüyü seçiyoruz. Üçüncü kalemi. Şuradan istediğiniz rengi, mesela siyah renk olsun. Basılı tuttuğunuz zaman bakın çok güzel bir görüntü veriyor. Ama şöyle bir şey var. Instagram her zaman bunu bazen siyah olarak direkt çıkarıyor. Bunu bir daha yapalım. Bir daha yaptıktan sonra şöyle geri yaptığımız zaman bakın. Hemen gönder yapalım. Paylaş diyelim. Paylaştığımız zaman yine aynı şekilde kalıyor. Gördüğünüz üzere. Bunu yine video şeklinde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Evet, videomuz sonuna geldi arkadaşlar. Eğer bu video sizlere faydalı olduysa ya da herhangi yeni bir şey öğrendiyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Ayrıca yararlı olabilecek arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.